Pekala, hadi bu konuya direkt dalalım. Hepimiz o sihirli formülün peşindeyiz, değil mi? Şu meşhur, mükemmel iş-yaşam dengesi. Ama ya kovaladığımız bu şey aslında bizi yoran şeyin ta kendisi ise? Gelin bu yaygın idealin neden aslında bir paradoks olduğunu ve gerçek çözümün nerede saklandığını birlikte görelim. İşte bu cümle aslında her şeyin özeti. Bu, ajandanıza bir saat daha yoga sıkıştırmaktan çok daha derin bir konu. Bu, toplumsal beklentilerle sizin kişisel tutkularınız arasındaki o kaçınılmaz çatışmayla yüzleşmek demek. Şimdi bu iddiayı bir kenara yazalım ve gerçek bir dengenin neden sadece zor değil, neredeyse imkansız olduğunu adım adım inceleyelim.
Peki ama neden bir yalan? İlk olarak bu yaygın inanışın temelde neden kusurlu olduğunu ve bizi nasıl bir türlü ulaşılamayan bir başarı yanılgısına sürüklediğini anlamamız gerekiyor.
Bu hissi hepimiz tanıyoruz. Hani bir sürü topu aynı anda havada tutmaya çalışırsınız da içinizde bir ses sürekli birinin düşeceğini söyler ya, işte o mide krampları, bu sürekli mücadele hissi aslında o meşhur denge idealinin kaçınılmaz bir sonucu. Ve hayır, yalnız değilsiniz çünkü sistemin kendisi bu yetersizlik hissini sürekli besliyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu fikir teoride kulağa neden bu kadar harika geliyor da pratikte tam bir paradoksa dönüşüyor?
Bakın, bu tablo aslında her şeyi o kadar net anlatıyor ki, solda bize satılan rüyayı görüyorsunuz. Tam bir uyum, huzur, her şeyin kontrol altında olduğu mükemmel bir terazi. Ama sağda ne var? Çoğumuzun her gün yaşadığı o acı gerçek. Sürekli bir pazarlık hali. Bir alanda başarılı olmak için diğerinden ödün vermenin getirdiği o içten içe kemiren suçluluk ve en sonunda da kaçınılmaz olan o tükenmişlik hissi.
Şimdi terazinin bir kefesi olan iş artık bildiğimiz gibi değil. Uzaktan çalışma, esnek ekonomi, akıllı telefonlar, işin sınırları artık tamamen ortadan kalktı. Sürekli ulaşılabilir olma baskısı ve her an en yüksek performansı gösterme kültürü, işin hayatımızda kapladığı hem zihinsel hem de zamansal alanı sürekli ama sürekli genişletiyor.
Terazinin diğer kefesi de boş durmuyor tabii. Ailemizle ilgilenmek istiyoruz, sağlığımıza dikkat etmek, hobilerimize zaman ayırmak, bunların hepsi zaman ve enerji demek. Ve işte paradoks tam da burada başlıyor. Yaşamda daha fazlasını başarmak, genellikle onu finanse etmek ya da sürdürmek için daha fazla iş yapmayı gerektiriyor. Bu bir denge değil, bu bir kısır döngü.
Peki, ne yapacağız? Bu denge paradoksuna mahkum muyuz? Neyse ki cevap hayır. Çıkış yolu dengeyi aramayı bırakıp tamamen farklı bir şeye odaklanmaktan geçiyor. Karşınızda akış hali.
Akış hali, hani o yaptığınız işin içinde tamamen kaybolduğunuz büyülü anlar var ya, zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız, her şey sanki kendiliğinden zahmetsizce ilerler ve en iyi performansınızı sergilersiniz. Bu bir üretkenlik hilesi falan değil, bu tamamen zihinsel bir varoluş biçimi.
Bunu mutlaka yaşamışsınızdır. Belki bir spor yaparken, bir enstrüman çalarken veya gerçekten odaklandığınız bir iş projesinde. Hatta bazen çocuğunuzla yerde oyun oynarken bile. Dış dünyadan koparsınız, kendinizi yargılamayı bırakırsınız ve sadece o anın içinde var olursunuz. İşte akış halinin gücü tam olarak bu.
Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Akış sadece işleri bitirmekle ilgili değil. O işleri yaparken tatmin bulmakla ilgili. Sürekli denge kurmaya çalışmanın getirdiği stresi ve tükenmişliği azaltan, sürdürülebilir bir performans ve refah kaynağı.
Kulağa harika geliyor, değil mi? Güzel haber şu ki, bu öyle şans eseri yakalanan bir şey değil. Akış halini hayatımıza bilinçli olarak davet edebiliriz. Şimdi gelin bunun nasıl yapılacağına bakalım.
Akışa giden yol bu dört temel adımdan geçiyor. Birincisi, hedefiniz kristal kadar net olmalı. İkincisi, çevrenizdeki tüm gürültüyü, bildirimleri, kesintileri susturmalısınız. Üçüncüsü, yaptığınız iş ne çok kolay olup sizi sıkmalı ne de çok zor olup kaygı yaratmalı. Tam o tatlı noktayı bulmanız lazım. Ve son olarak ilerlemenizi anında görebilmelisiniz. Bu koşullar sağlandığında akışa girmek çok daha kolay hale geliyor.
Bütün bunlar bizi nihai sonuca, yani büyük resme getiriyor. Artık iş-yaşam dengesi hakkındaki tüm konuşmayı yeniden çerçevelemenin zamanı geldi.
Düşünce yapımızı değiştirmemiz gerekiyor. Birbirinden ayrı iki kutuyu dengelemeye çalışmaktan akıcı bir bütünleşmeye geçmeliyiz. Yani sürekli bir cambazlık yerine uyumlu bir akış, hayatın farklı alanlarını ayırmaya çalışmak yerine onların kesiştiği noktalarda tatmin bulmak. Bu, birinden kazanırken diğerinden kaybetmek yerine her alanda sürdürülebilir bir büyüme demek.
Yani günün sonunda asıl mesele şu, gerçek hedef iş ve yaşam arasına yapay duvarlar örmek değil, asıl amaç hem işinizde tutkuyla yaptığınız bir projede hem de ailenizle geçirdiğiniz kaliteli bir zamanda o derin odaklanma ve tatmin halini, yani akışı yakalamak.
Bu analizden aklınızda kalması gereken en önemli soru bu. Belki de çözüm daha iyi bir denge bulmakta değil, denge arayışını tamamen bırakıp hayatın her alanında akışı kovalamakta yatıyordur. Ne dersiniz?